Kırparsın orasını zaten.
Selamun aleyküm canlarım. İyi akşamlarınız olsun. İyi akşamlar. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz kanalıma. İyi ki de geldiniz. Ben bugün çok mutluyum arkadaşlarım. Bugün benim kızım geldi. Kızımla birlikte bugün ben kısır yapacağım kızıma. Kızım benim kısırımı çok sever. Oğlanlarım evde yok. Oğlanlarım Kırıkkale'ye gittiler. Ozan'ımla Muhammed Ali'm. Esmacığımla ben varım bugün. Kızımla ikimiz varız. Birazcık kısır yapalım dedik. Bugün anne kız oturduk. Hiçbir iş yapmadık. Benim kızıma çok ihtiyacım vardı. Oturduk anne kız akşama kadar konuştuk. Çok güzel vakit geçirdik. Kahve içtik kızımla. Ondan sonra kızım şey ısmarladı. Neydi kızım onun adı?
Waffle.
Waffle ısmarladı. Yedik birlikte, yedik, içtik, oturduk. Çok güzel saatler geçirdik kızımla. Benim kızım Alanya'da yaşıyor arkadaşlar. Keşke yakınımda olsaydı kızım ama maalesef uzaklarda yaşıyor. Ben dedim ki kızımı dedim ben hiç gurbete vermem dedim. Alanya'ya vereceğim ben kızım dedim. Benim yanımdan alıp gitmesinler kızımı dedim. Ama kader kısmet, kızımı ben Alanya'ya gelin ettim. Ben kızımın yanından gelmek zorunda kaldım. Kader kısmet işte. Bugün beni ziyarete geldi kızım. Abilerine geçmiş olsuna geldi. Abisine, kardeşine. Benim yanıma geldi. Çalıştığı için her zaman gelemiyor benim kızım. Bir iki gün kalacak ama olsun. Kızımı gördüğüm dünya malına değer canlar. Bir kız anne için çok önemli. İnsanın kızı her şeyi, çocukları her şeyi. Ama kızın her derdini biliyor, her, her ağrını biliyor. Her şeyinde yanında oluyor. Allah razı olsun. İyi ki vermiş Rabbim o bir tanecik kızı bana. Dört oğlum bir tane kızım var benim canlar. Şöylece yeşilliklerimi doğradım, marul doğradım. Ondan sonra domates koyalım mı bir tane kızım?
Koyalım.
Bir tane domates alayım ben şuradan.
Yeter mi?
Yeter. Yeter, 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 yeter. Az yapıyoruz ya anneciğim. Şöyle bir tane de domates doğrayacağım. Bizim Osmaniye usulü de Osman, tam da Osmaniye usulü değil. Kızımın sevdiği tür kısırdan. Kızıma kısır yapıyorum. Çınar'ımı getirmedi. Çınar dayılarını öyle görüp üzülmesin diye. Torunum gelmedi. Her seferinde diyorum ben kızıma gideceğim diye. Her seferinde bir şey oluyor, ben kızıma gidemiyorum. Torunum diyor anneanne artık inanmıyorum senin geleceğine. Çocuğum doğru söylüyor. Şöyle her şeyimi hazırladım ben canlar. Şöyle salçamı koyuyorum. Salçamı koydum. Karabiberimi çekiyorum. Karabiberimi çektim. Şöyle birazcık pul biber atacağım. Kızım çok acı yemez. Çok az tuz atacağım. Kimyon da bilmiyorum atar mıyım atmaz mıyım da benim de midemi ağrıtıyor kimyon. Reflü olduğu için şöylece yoğuruyorum arkadaşlar. Birazcık su verir misin annem? Soğuk su. Dolu çeşmeden. Kuru kuru oldu.
Şöylece yoğuruyorum kısırımı. Osmaniye usulü kısır. Yarı Osmaniye.
Yarı Osmaniye, yarı Alanya.
Yarı Osmaniye.
Yarı Osmaniye, yarı Alanya.
Yarı Osmaniye, yarı Alanya gerçekten. Alanya'da ben on bir yıl yaşadım. Alanya'dan asla ben taşınamam diyorum Alanya'yı. O kadar çok severim ki ben. Ama doğduğun yer değil, doyduğun yer canlar. Yapacak bir şey yok. Çıktık geldik buralara. Çocuklarım için. Dediğim gibi kızımı oraya gelin ettim ama ben geldim buraya. Zeytinyağını nasıl dökeceğiz kızım?
Getireyim mi?
Bir kabın içine koyak. Oradan bir şeyde anneciğim şuradakilerde. Tenekesinin içinde.
İçinde.
Ha, şurada yerde kenarda.
Sıvı yağ dökmüyorsun.
Birazcık eğdirip döksen kısıra koyacak kadar yeter annem.
Zeytinyağı dediğin ayçiçek yağı değil mi?
Öbürü zeytinyağı, o ayçiçek. Hangisinden istersen ondan koyak.
Zeytinyağı olur ya.
Öbüründen koy o zaman annem. Şöyle tahtamın üstünde doğramıştım. Boşaltmadım da.
Değil mi?
Bu da bitti ya, onun için başka kaba boşaltmadım. Azıcık da limon sıkar istersen kızım.
Tamam. Yeter mi?
Hı, yeter. Azıcık da limon getirsen. Limonu seviyorsun diye ben çok şey koymadım. Nar ekşisi koymadım çok.
Sık anne. Yeter anneciğim.
Ben
Hı, sen yersin. Evet canlar. Şöylece kısırımız hazır. Buyurun gelin yiyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ne beğeni yapıyorsunuz, ne yorum yapıyorsunuz. İzlemeyi, beğeni yapmayı, like atmayı unutmayın. Benim güzel YouTube ailem. Benim küçük YouTube ailem.
Ben
Aynen öyle canım. Taşına baksana annem.
kapatıyorum.
Durdurmaya bak, durdur.